İhracat danışmanlığı. İhracat danışmanlığı nedir? İhracat danışmanlığı, bir işletmenin yurt dışına mal ve hizmetlerini satmak için gerekli olan süreçleri yönetmek konusunda rehberlik etmek için sağlanan profesyonel bir hizmettir. İhracat danışmanları, işletmelerin ihracat yapmadan önce karşılaşabilecekleri sorunları tespit ediyor, gerekli belgeleri hazırlıyor ve ihracat yapmak için gerekli olan yasal düzenlemeleri takip ediyor. İhracat danışmanlığı hizmetleri, işletmelerin ihracat yapma konusunda deneyim kazanmalarına ve ihracat stratejileri geliştirmelerine de yardımcı oluyor. Danışmanlar, pazar araştırması yaparak hedef pazarları belirliyor, müşteri ağları oluşturuyor ve ihracat sürecinin her adımında işletmelere destek sağlıyor. Ayrıca, ihracatın finansmanı, nakliye ve gümrük işlemleri gibi konularda da işletmelere danışmanlık hizmeti veriyor. İhracata nereden başlanır? İhracat yapmak isteyen bir işletmenin öncelikle doğru adımları atarak süreci planlaması ve yönetmesi gerekiyor. İşte, ihracata nereden başlanır sorusunun cevabı. Pazar araştırması yapın. İhracata hazırlık yapın. İhracat için finansal kaynaklarınızı planlayın. Hedef pazarda alıcı bulun. Gümrük işlemlerini ve nakliyeyi planlayın. İhracat yönetimi için bir plan hazırlayın. Saydığım tüm bu adımları tek başınıza yapmanız imkansız. Bu yüzden işini bilen ve tecrübeli bir ihracat danışmanlığı şirketine ihtiyacınız var. Nereden ihracat danışmanlığı hizmeti alabilirim? İhracatı Geliştirme Merkezi, ihracat yapmak isteyen işletmelere yönelik çeşitli hizmetler sunuyor. Bu hizmetler arasında pazar araştırması, ürün tanıtımı, yurt dışı fuar organizasyonları, alıcı bulma, yurt dışı ofis açma gibi konular yer alıyor. İhracatı Geliştirme Merkezi ayrıca işletmelerin ihracat yaparken karşılaşabilecekleri gümrük işlemleri, finansman, lojistik ve yasal konular hakkında da danışmanlık hizmeti veriyor. Siz de ihracat yapmak istiyor ancak nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bizimle iletişime geçin. Çünkü biz biliyoruz. İşimiz gücümüz ihracat. 120 iş gününde ihracatı garanti ediyoruz. Detaylı bilgi için bizi arayın 0212 216 22 36.